Selamünaleyküm. Ben AGD Kaşif Grupları öğrencisi Ali Emre Aktaş. Dostluğu, sevgiyi, kardeşliği, birlik ve beraberliği en sıcak şekilde hissettiğimiz Ramazan Bayramınız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Hayırlı bayramlar.
Selamünaleyküm. Tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm. Ben Kaşif gruplarından Yağız Eren Özben. Bütün İslam aleminin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Birbirimizden uzak kalsak da gönüllerimiz hep bir. Allah'a emanet olun.
Esselamun Aleyküm. Ben Anadolu Gençlik Derneği Kaşif Gruplarından Bedirhan Akın. Kardeşliğin doğduğu, sevgilerin birleştiği, belki durgun, belki yorgun, yine de mutlu, yine de umutlu, yine de sevgi dolu nice bayramlara Allah'a emanet olun.
Bir avuç dua, bir kucak sevgi, sıcak bir mesaj kapatır mesafeleri, birleştirir gönülleri. Kalbiniz nur, haneniz huzur olsun. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Selamun Aleyküm. Ben AGD Eyüpsultan Ortaokulu Kaşif Grubu öğrencisi Fatih Koç. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.
Ben AGD Eyüpsultan Kaşif Gruplarından Raşit Yıldız. Ramazan bayramınız hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Bu Ramazan biraz daha farklı geçiyor ama gene de dualarımızı eksik etmeyelim. Gönüllerimiz hep bir Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm. Ben Atilla Avcı. Kaşif Grupları öğrencisiyim. Ramazan bayramımız kutlu olsun. Bütün Müslüman aleminin sağlık, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Allah'a emanet olun.
Gençlik isterim, imanla yürüyen gençlik isterim, tarihe şan veren gençlik isterim, hakkı üstün tutan bir gençlik isterim.
Anadolu Gençlik Derneği, sevgi ve kardeşliğin teminatıyız. Milli Gençlik Vakfı, önce ahlak ve maneviyat.